Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size belki de insanlığın geleceğini kökten değiştirecek bir konudan bahsedeceğim. Yapay güneş. Evet, yanlış duymadınız. İnsanlık gerçekten kendi güneşini yapmaya çalışıyor. Peki neden? Çünkü eğer bunu başarabilirsek sınırsız, temiz ve güvenli bir enerji kaynağına sahip olacağız. Ne petrol bitecek, ne kömür, ne doğalgaz. Üstelik iklim kriziyle de büyük ölçüde başa çıkabileceğiz. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama inanın bana bu artık bilim kurgu değil, bilimsel bir gerçek. Şimdi biraz geriye gidelim. Gökyüzünde gördüğümüz o kocaman ateş topu, Güneş, aslında dev bir füzyon reaktörü. Her saniye milyonlarca ton hidrojen atomu çekirdeğin derinliklerinde birleşerek helyum atomuna dönüşüyor. Bu sırada çok küçük bir kütle kayboluyor ve bu kayıp enerjiye dönüşüyor. Einstein'ın meşhur formülü E eşittir mc kare. İşte burada devreye giriyor. Kısacası çok küçük bir kütle farkı muazzam miktarda enerjiye dönüşüyor. Güneş her saniye o kadar çok enerji yayıyor ki bunun sadece çok küçük bir kısmı dünyaya ulaşıyor ama yine de gezegenimizdeki tüm yaşamı ayakta tutmaya yetiyor. Peki biz insanlar neden bu süreci taklit etmeye çalışıyoruz? Çünkü bu yöntem, yani nükleer füzyon, bugüne kadar keşfettiğimiz en temiz ve en güvenli enerji kaynağı olabilir. Çoğunuzun aklına nükleer enerji deyince Çernobil ya da Fukushima gibi felaketler geliyor, değil mi? İşte onlar nükleer fisyon, yani ağır atom çekirdeklerini parçalayarak enerji üretmek. Bu yöntem güçlü ama aynı zamanda riskli. Radyoaktif atık üretiyor, bu atık binlerce yıl tehlikeli kalıyor. Üstelik kontrol dışına çıktığında büyük felaketlere yol açabiliyor. Füzyon ise tamamen farklı. Burada ağır atomları parçalamıyoruz, hafif atomları birleştiriyoruz. Genellikle hidrojenin izotopları olan döteryum ve trityum kullanılıyor. Bu ikisi birleştiğinde helyum ve yüksek enerjili bir nötron ortaya çıkıyor. Yan ürün olarak radyoaktif atık yok denecek kadar az. Çernobil gibi zincirleme patlamalar imkansız çünkü füzyon reaksiyonu kendi kendine devam etmiyor. Dışarıdan sürekli destek gerekiyor. Yani güvenlik açısından bakıldığında füzyon, fisyona kıyasla çok daha avantajlı. Ama işin zorluğu burada başlıyor. Güneşin çekirdeğinde bu reaksiyon doğal olarak gerçekleşiyor çünkü orada inanılmaz bir basınç var. Devasa bir kütle, milyarlarca ton madde birbirini sıkıştırıyor. Bizim dünyada böyle bir basınç yaratmamız mümkün değil. O yüzden aynı reaksiyonu yapabilmek için çok daha yüksek sıcaklıklara ihtiyaç duyuyoruz. Öyle ki yüz elli milyon derece gibi bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Yani güneşin çekirdeğinden bile sıcak. Bu sıcaklığı elde etmek ve daha da önemlisi kontrol etmek insanlık için en büyük mühendislik zorluklarından biri.
Peki bunu nasıl yapıyoruz? İşte burada iki yöntem öne çıkıyor. Birincisi manyetik hapsi yöntemi. Bu yöntemde plazma denilen süper sıcak gazı dev manyetik alanlarla hapsediyoruz. Çünkü hiçbir madde yüz elli milyon dereceye dayanamaz, anında erir. Çözüm, plazmayı manyetik alanların içinde boşlukta tutmak. Tokamak ve stellarator adı verilen dev cihazlar bu amaçla geliştirildi. Kocaman bir simit gibi düşünebilirsiniz, plazma manyetik alanların içinde dönüp duruyor. İkinci yöntem ise lazer füzyonu. Burada küçücük bir hidrojen kapsülünü çok güçlü lazerlerle sıkıştırıyorsunuz. Bir anda kapsül patlıyor, içeride inanılmaz bir sıcaklık ve basınç oluşuyor, atomlar birleşiyor. A B D'deki National Ignition Facility bu yöntemi kullanıyor. İnsanlık onlarca yıldır bu yöntemleri deniyor. İlk başlarda hep hüsran vardı. Çünkü sisteme verdiğimiz enerji çıkan enerjiden çok daha fazlaydı. Yani adeta bir kibrit yakmak için ormanı ateşe vermek gibiydi. Ama son yıllarda işler değişti. iki bin yirmi birde Çin'deki EAST reaktörü plazmayı yetmiş milyon derece sıcaklıkta tam bin elli altı saniye boyunca tutmayı başardı. Bu inanılmaz bir rekor. bin dokuz yüz yirmi ikide A B D'deki N I F tarihte ilk kez net enerji kazancı elde etti. Yani sisteme giren enerjiden daha fazlasını çıkarmayı başardılar. Bu bilim dünyasında tarihi bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Avrupa'daki JET reaktörü de benzer rekorlara imza attı. Ve en önemlisi Fransa'da inşa edilen I T E R var. Onlarca ülkenin ortak olduğu otuz milyar dolarlık dev bir proje. Amaç, dünyanın en büyük füzyon reaktörünü kurmak. Eğer başarılı olursa iki bin otuz beş civarında ilk kez kontrollü bir şekilde yapay güneş çalıştırılmış olacak. Tabii ki hala büyük zorluklar var. Plazmayı uzun süre sabit tutmak kolay değil. Reaktörün duvarları yüksek enerjili nötronlar yüzünden sürekli zarar görebilir. Bunu çözmek için özel malzemeler geliştiriliyor. Ayrıca tüm sistemin ekonomik olması gerekiyor. Yani sadece çalışması yetmez, aynı zamanda ucuz, güvenilir ve sürekli kullanılabilir olmalı. Yoksa ticari anlamda hiçbir ülke bu işe yatırım yapmaz. Ama gelin biraz hayal kuralım. Eğer bu iş başarılırsa ne olur? Enerji artık sınırsız hale gelir. Petrol savaşları biter, doğal gaz için kavga edilmez. Karbondioksit salınımı minimuma iner, iklim krizi büyük ölçüde çözülür. Elektrikli arabalar daha ucuz hale gelir, uçaklar bile füzyon enerjisiyle çalışabilir. Hatta uzay yolculuklarında füzyon motorları kullanılabilir. Mars'a gitmek haftalar sürer. Ve işin fütüristik tarafı, Enerji sınırsız olursa dev şehirler hiç durmadan aydınlanabilir. Okyanuslardan sınırsız içme suyu elde edebiliriz. Çünkü tuzlu suyu arıtmak çok enerji ister. Ama artık sorun olmaz. Belki de Dyson küresi gibi bilim kurgu yapıları bile hayal olmaktan çıkar. Bugün bize imkansız gelen şeyler torunlarımız için sıradan olabilir. Peki sonuç ne? Yapay güneş mümkün mü? Bilimsel olarak evet, mümkün. Hatta ilk adımlar atıldı bile. Ama ticari anlamda kullanılabilir hale gelmesi için zamana ihtiyacımız var. Uzmanlar iki bin otuzlu yılların sonu, iki bin kırkların başı gibi tarih veriyor. Eğer o gün gelirse insanlık yepyeni bir çağa girecek. Ama işin bir de şu tarafı var. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Evet, Spider-Man sözü ama çok doğru. İnsanlık bu teknolojiyi barış ve refah için mi kullanacak, yoksa yine kendi çıkarlarımız için mi heba edeceğiz? İşte asıl büyük soru bu. Benim size anlattığım hikaye sadece bilimin değil, insanlığın hikayesi. Eğer yapay güneş başarılırsa bu sadece mühendislerin değil, hepimizin hayatını değiştirecek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? İnsanlık gerçekten ikinci bir güneşi kontrol edebilecek mi? Yorumlarda yazın, tartışalım. Ve tabii ki videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tarz içerikler sizin desteğinizle büyüyor.